Alkışlarınızla Mert Fırat ve Özge Ulusoy geliyor. Kanka ben de seni... Hoş geldiniz, gel gel. Ya üç olunca.
Hoş geldiniz.
Ne haber abi?
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz, buyurun.
Aslan gel.
Buyurun, buyurun.
Hayırlı olsun kardeşim, hoş geldin.
Bir şey mi? Üç kişi olunca herkese öp bir şey oluyor değil mi kanka? Hoş
Evet evet.
Ya bana üçün ikili kombinasyonuna girdik ya şu an.
geldin kardeşim, ne haber? Hoş geldin. Ne yapıyorsun kardeşim, iyi mi? Keyif? Eyvallah, öyle bir giriyoruz ya.
Eyvallah aga falan.
Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk efendim.
İyi.
Nasıl keyifler?
İyiyiz abi, mutluyuz.
Ha? Ne yaptınız ya?
Sizi izliyorduk içeride.
İyi değil mi?
Güzel.
Tabii Oğuzhan Koç albüm yaptı. Ee, ondan sonra bir mesela
Hayırlı olsun kardeşim.
Bu da bu da Popstar ceketi.
ceket...
Evet.
<laughs> Ya mesela bir şey söyleyeceğim.
Beğendiniz mi?
Mesela
Çok hoş olmuş.
Teşekkür ederim.
sen moda ile ilgilenen bir insan olarak, hatta modanın jürisi olarak ceketin böyle öyle öyle böyle olması güzel mi o böyle?
Evet. Bu ceket böyle kapanması lazım değil mi aslında? Öyle değil mi?
O, o olmamış. Şöyle biraz daha kapalı olsa daha iyi olurmuş.
Evet. Kanka böyle muhtar gibi duruyor, ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Verin albümümü, ben bir şarkı markı söylemiyorum ya.
Ama daha yeni, yeni değil mi?
Yeni yeni.
Daha yeni o yüzden.
O yakalar birleşir bir süre sonra.
Yeni daha alışacağım.
Evet.
Ne yapmam lazımdı? Böyle mi? Biraz daha kapalı mı? Böyle mi?
Şöyle tam kapansa daha şık bir havası olur.
Böyle.
Ay böyle hani...
Bu sonuna kadar kapananlar mı doğru asıl?
Yani işte popçular için biz öyle diyoruz.
Kapatsın.
Ama ben bildiğin gibi bir popçu değilim Özgeciğim. Yani çok başka planlarım var bu konuda. <laughs> Şöyle ilikleyeyim bari bir ucundan.
Evet sevgili misafirler, e, öncelikle Üç Adam'a geldiğiniz için Mert kardeşimle e, Kelebeğin Rüyası döneminde tanıştık ve e, pırlanta gibi kalbi olan, <laughs> yani programda değil mi? Ama böyle tanışmamıştık değil mi?
Hemen hemen tabii.
Programda olunca böyle pırlanta gibi kalbi olan, yüreği temiz, şakacı, üretken, yazar, e, adamsın. Yani oraya tamamlayayım. Adam gibi adamsın.
Eyvallah, eyvallah kardeşim.
E, hoş geldin. Özge, senle de e, ne zaman tanıştık biz seninle?
Şimdi.
Hayır yok be.
<laughs> Bilmiyorum.
Vallahi mi ya? Nereden öveceğim ben seni? Daha önce tanışmadık mı biz seninle? Hayır, o, o Ses Türkiye şeyine gelmiştim ben.
Tanışmadık, tanıştık. Aa evet, tamam.
Orada tanışmıştık.
Tamam, orada tanıştık.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, biraz hastaydım.
Farkındaysan seni hatırlamadı Özge.
Evet yani. Seni
Öz...
Ya araya bir bilgi bu.
umursamamış yani. O anda anladın umarım.
Siz devam edin yine ya.
Ama bir şey söyleyeceğim ben.
Çok başarılıydı. Belki böyle hani bilinçaltımda geriye atmaya çalışıyorumdur hani.
Hayır öyle bir şey.
Benim sesim çok güzel, fark etmişsindir.
Biz ilk merhaba... Evet, senin sesine ne oldu?
Hastayım ben.
Evet.
Harbiden. Ay canım ne yapalım?
Evet, çok.
İster misin? Bir ıhlamur koy verelim mi?
Yaptılar. İğne yaptılar bana içeride, evet.
İğne mi?
Nereye yaptılar? Nereye?
Koluma, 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 koluma.
<laughs>
Yok.
Koluma, koluma.
Öyle bir moda girdi ki çünkü böyle. Nereye, nereye?